Hoş bulduk. Nasılsın hanımefendi? Nasılsınız iyi misiniz?
Oldum, iyi, çok.
Eyvallah. Sağ olun.
İyisiniz inşallah.
Kadınlar gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hasan amcam nasılsın iyi misin? İyiyim amca. Sen nasılsın? İyi seni gördüm vallahi daha iyi oldum. Nasılsınız ablacığım? Mehmet Aydemir'den AK Parti Balıkesir İl Başkanı. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Var mı isteğiniz?
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Allah-
Bak bunu sana aldım ben. <laughs> Hadi bakalım. Teyzem sen neredesin ya?
Ya,
İl başkanımız AK Parti'nin.
ee yavrum.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Eyvallah. Nasılsın iyi misin?
Aa bak ben de ne yapayım babacık.
Heh, bakalım. Allah razı olsun senden.
Hadi yerden Allah razı olsun.
Hadi. Sağ olasın.
Çok yaşa yavrum.
Ben fırıncıyım tabi tabi yıllardır yıllardır bu mesleği yaptım. Kenarlarına mı soruyorsun? <laughs> Soruyoruz ama bir de. Buyur bakalım. Afiyet olsun. Rica ederim ne demek.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah Allah razı olsun. Görüşemiyor mu?
Evet. Gelemiyoruz.
Aha.
Ramazan'dan sonra geleceğiz inşallah. Çay ocağı var.
Bu partide ben mahalle başkanlığı yaptım.
Allah razı olsun.
Yaptım.
Allah razı olsun senden. Çok sağ olasın. Geçmiş olsun.
AK Parti İl Başkanımız, ben de milletvekili.
Ben öyle misin? Allah daha iyi etsin inşallah. Allah razı olsun senden. Teyzem hoş bulduk. Ay maşallah sana ya.
Sana da var.
Ay maşallah.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Allah hakkınızda hayırlısı versin.
Amin. Afiyet olsun abicim. Afiyet olsun abicim. Al bakalım. Al. Küçük adam. İyi işte görür daha iyi olur. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olasın. Peki abi nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Allah razı olsun. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz başkanım. Siz nasılsınız? İyi Allah aşkına. Hoş bulduk. Sağ olasın. Sağ Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk abi. Allah razı olsun. Abi kaç tane torun var? Bir tane şu an. Al bakalım. Al. Aferin. Al ha. Bizim yapmamız gereken ne varsa elimizden geleni yapacağız ablacığım tamam mı?